Eşinizle aşkınızı en güzel hale getirmek için. Evli değilsiniz, sevgiliniz var. Sevgilinizle aşkınızı en güzel hale getirmek için meditasyon. Bir şelale hayal edin. Eşinizi ve kendinizi birer hayvan olarak şelalede görün. Ben susayım, bakayım nasıl bir şelale, hangi hayvanlar görünecek? Hangi hayvanları gördüyseniz onları beyaz bir kedi ya da beyaz bir köpeğe dönüştürün. Ya da iki beyaz güvercine dönüştürün. Şelaleniz kurumuşsa, suyu az akıyorsa, çamurlu akıyorsa, suyu bulanmışsa, ısınmışsa, kaynamışsa, buz tutmuşsa, kar yağmışsa kurtarın bunlardan. Tertemiz, billur, serin, gür akan bir şelale hayal edin. Şelalenin ortasından iki dallı bir zambak çıktığını görün. Dalın biri bir güvercini, diğeri diğer güvercini sarsın. Şelalenin içinde yüzün, su için, eğlenin. Bu iki güvercinin iki unicorn'a dönüştüğünü görün. Zambağın büyüdüğünü görün. Ağacın boyunu bile aşsın. Unicornların kanatlarının çıktığını görün. Güçlü kanatlar onları gökyüzüne uçursun. Şelale bulutların üzerine çıksın. Zambak yeryüzünden bulutlara kadar yükselsin. Mavi gökte billur şelaleyi eşinizle birlikte iki Pegasus olarak içiniz.
Pegasusların atmosferin dışına çıktığını, iki zümrüt ankaya dönüştüğünü görün. Bulutların üstündeki şelale uzay boşluğunu kaplamış ve zambak dünyadan kökünü alıp tüm uzayı kaplamış. Hayal edin. Gözlerinizi açın değerli dostlarımız. Refik Korkmaz, BİLİNCALTI SEMBOL DİLİ eğitimleri eşinizle aşkınızı en güzel hale getirmek meditasyonunu sundu.